ASKİ Genel Müdürlüğü Ankara 1. Bölge Su Kanal İşletme Daire Başkanlığı, Çankaya Su Kanalizasyon Müdürlüğü sorumluluk sahalarında içme suyu ve kanalizasyon hatları arıza onarımı, yenileme ve yeni imalat yapım işi ihalemiz. EKAP'taki yoğunluktan dolayı anca dosyalar açılmış ve şu saat itibariyle 11.55 itibariyle başlamıştır. Birinci firmamızın dosyasını açıyoruz. MRM Turizm İnşaat Taahhüt Sanayi Ticaret Limited Şirketi Artuklu İnşaat Dekorasyon Gıda Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı. Birinci firmanın teklif mektubu 74 milyon 823 bin 74 milyon 823 bin. Teminat.
Yeterli
Teminatı muhtemelen yeterlik bilgilerinde sundular. Yeterlik dosyasını açıyoruz. Artuklu İnşaat'ın imza sürküleri var. Ticaret sicil bilgileri var. Teminata ilişkin 11. ayın 1'i 2021 tarihine kadar geçerli 1,5 milyon.
Tamam.
İlave bir teminat mektubu daha var. 11. ayın 1'i 2021 tarihi 750 bin.
2 milyon 250 bin.
2 milyon 250 bin. Yeterli. EKAP'ta kayıtlı olan iş deneyim belgesi var. Mali yeterli bilanço bilgileri var.
Tamam.
Tamamdır. Diğer firmaya dön. MRM Turizm'in yeterlilik bilgileri. İmza sürküleri var. Ticaret sicil bilgileri var. EKAP'ta kayıtlı iş deneyim belgesi var.
Teminat mektubunun tarihlerini
11. ayın biriydi. Biraz söyleyeyim isterseniz. Ekonomi
1-11-2021.
Yine diğer iş ortaklığının diğer firması nedir?
İkisini tek de verebilir.
Yok, tek o
Tek firma veriyor.
O vermiş.
vermiş zaten.
Yeter.
Bilanço bilgileri var. İkinci firma ZZC İnşaat Anonim Şirketi. ZZC İnşaat'ın birim fiyat teklifi 74 milyon 205 bin 290 Türk Lirası. 74 milyon 205 bin 290 Türk Lirası.
Cetvelin sonunu görebilir miyim cetveli?
Buyurun.
Tamam.
ZZC İnşaat'ın teminat mektubu 2 milyon 400 bin 12. ayın 31'i 2021 tarihine kadar geçerli.
12. ay. 1-12 mi?
Yok. 31 12'ye kadar.
12.31.
Ha, 31.
31 12 2021.
Uygun.
Bu uygun.
Tamamdır. ZZC İnşaat'ın yeterlilik bilgileri. İmza sürküleri var. Ticaret sicil bilgileri var. Teminata ilişkin, yani pardon, EKAP'ta kayıtlı iş deneyim belgesi var. Bilanço bilgileri var. Üçüncü firma Gurbetoğlu İnşaat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Gurbetoğlu'nun birim fiyat teklif mektubu 69 milyon 838 bin 250 Türk Lirası. 69 milyon 838 bin 250 Türk Lirası. Aşağıda in.
Yok, cetveli yok.
Teklifin altı. Gurbetoğlu'nun 2,5 milyon teminat mektubu 2. ayın 1'i 2022 tarihine kadar geçerli.
Uygun.
Uygun.
Tamamdır. Yeterlilik bilgileri, imza sürküleri var. Vekaletname bilgileri var. Ticaret sicili bilgileri var. EKAP'ta kayıtlı iş deneyim belgesi var. Bilanço bilgileri var. Dördüncü firma SİM Uluslararası İnşaat Madencilik Sanayi ve Dış Ticaret Anonim Şirketi, Solo Tasarım ve Mühendislik Anonim Şirketi İş Ortaklığı.
Tamam.
SİM firmasının teklif mektubu 67.944.035 Türk Lirası. 67.944.035 Türk Lirası. Teminat mektubu 2.100.000 11.30.2021 tarihine kadar geçerli.
Hmm.
Uygun. Senin diğer ortağı neydi? İsmi onu
İş ortaklığı mı?
Solo Tasarım ve Mühendislik Anonim Şirketi. Solo.
Solo.
Sizinki
SİM'in yeterlilik bilgileri, imza sürküleri var. Ticaret sicili bilgileri var. EKAP'ta kayıtlı olmayan iş deneyim belgesi var. Bilanço bilgileri var. O iş deneyim belgesini sorgulayacağız mı?
Sonuçta Solon
Solo'nun yeterlilik bilgileri, imza sürküleri var. Ticaret sicili bilgileri var. EKAP'ta kayıtlı olan iş deneyim belgesi var. Bilanço bilgileri var.
Beşinci firma Ateş İnşaat Sanayi Ticaret Anonim Şirketi. Birim fiyat teklif mektubu 74 milyon 461 bin 740 Türk Lirası. 74 milyon 461 bin 740 Türk Lirası. Tamamdır. Teminat mektubu 3 milyon Türk Lirası 11.30.2021 tarihine kadar geçerli. Evet, Ateş İnşaat'ın yeterlilik bilgileri. İmza sürküleri var. Ticaret sicil bilgileri var. EKAP'ta kayıtlı olan iş deneyim belgesi var. Bilanço bilgileri var. Altıncı firma Nena Serkar İnşaat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, Özbal İnşaat Elektrik Temizlik Turizm Orman Ürünleri Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Nena Serkar İnşaat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, Özbal İnşaat Elektrik Temizlik Turizm Orman Ürünleri Sanayi Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı. Birim fiyat teklif mektubu 68 milyon 785 bin 500 Türk Lirası. 68 milyon 785 bin 500 Türk Lirası.
İç teminatı, yeterlilik bilgileri.
Teminatına bakacağız. Yeterlik bilgilerine muhtemelen. Nena Serkar'ın yeterlik bilgileri. İmza sürküleri var. Ticaret sicil bilgileri var. EKAP'ta kayıtlı olan iş deneyim belgesi var. Bilanço bilgileri var.
Tamam.
Başka bir şey başkanım.
Evet.
Diğer ortağın da
Teminatını söyle.
Muhtemelen diğer ortağına bakacağız. Onun yeterlik bilgilerini de sunmuş olabilir. Özbal İnşaat'ın yeterlik bilgilerine bakıyoruz. İmza sürküleri var. Ticaret sicil bilgileri var.
burada.
Evet. 2.175.000 11. ayın 1'i 2021 tarihine kadar geçerli. 2.175.000.
Uygun.
İşte
EKAP'ta kayıtlı iş deneyim belgesi var. Bilanço bilgileri var. 7. firma Ergezen Yapı Ticaret Limited Şirketi. Ergezen Yapı Ticaret Limited Şirketi'nin birim fiyat teklif mektubu 71.769.830 Türk Lirası. 71.769.830 Türk Lirası. Teminat mektubu 2.400.000 11.1.2021 tarihine kadar geçerli. Yeterlilik bilgileri, imza sürküleri var. Ticaret sicil bilgileri var. EKAP'ta kayıtlı iş deneyim belgesi var. Bilanço bilgileri var. 8. firma Mardest İnşaat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Girişim Telekomünikasyon İnşaat Taahhüt Turizm Elektronik Proje Danışmanlık Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı. Birim fiyat teklif mektupları 71.808.964 Türk Lirası 45 kuruş. 71.808.964 Türk Lirası 45 kuruş.
Teminat mektubu 2.200.000 30.11.2021 tarihine kadar geçerli. 2.200.000 30.11. Yeterlilik bilgileri, girişim telekomünikasyonun yeterlilik bilgileri, İmza sürküleri var, ticaret sicil bilgileri var, teminata ilişkin bilgiler var, EKAP'ta kayıtlı iş deneyim belgesi var, bilanço bilgileri var. Mardest İnşaat'ın yeterlilik bilgileri, imza sürküleri var, ticaret sicil bilgileri var. EKAP'ta kayıtlı olan iş deneyim belgesi var. EKAP'ta kayıtlı olmayan iş deneyim belgeleri var. Bilanço bilgileri var. 9. firma İncekaya İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İncekaya firmasının teklif mektubu 79.898.800 Türk Lirası. 79.898.800 Türk Lirası. Teminat mektubu 2.400.000 12.11.2021 tarihine kadar geçerli. İncekaya firmasının yeterlilik bilgileri, İmza sürküleri var, ticaret sicil bilgileri var, EKAP'ta kayıtlı iş deneyim belgesi var, bilanço bilgileri var. 10. ve son firma Tescom Proses Değerli Madenler Finansal Danışmanlık Ticaret Limited Şirketi, Kardoğanlar Turizm İnşaat Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi İş Ortaklığı.
Birim fiyat teklif mektubu 74 milyon 30 bin 750 Türk Lirası. 74 milyon 30 bin 750 Türk Lirası. Teminat mektubu 2 milyon 225 bin Türk Lirası. 12. ayın 31'i 2021 tarihine kadar geçerli. Evet, uygun. Yeterlik tablosu bilgileri. Kardoğanlar yeterlik bilgileri. İmza sürküleri var. Ticaret sicili bilgileri var. EKAP'ta kayıtlı olan iş deneyim belgesi var. Bilanço bilgileri var. TESKO'nun yeterlik bilgileri. İmza sürküleri var. Ticaret sicil bilgileri var. EKAP'ta kayıtlı olan iş deneyim belgesi var. Bilanço bilgileri var. ASKİ Genel Müdürlüğü, Ankara 1. Bölge Su Kanal İşletme Daire Başkanlığı, Çankaya Su Kanalizasyon Müdürlüğü sorumluluk sahalarında içme suyu ve kanalizasyon hatları, arıza onarımı, yenileme ve yeni imalat yapım işi ihalemiz tamamlanmıştır. Teklif verenlere teşekkür ederiz. İhalemizin yaklaşık maliyeti 96 milyon 742 bin 53 Türk Lirası 20 kuruş. 96 milyon 742 bin 53 Türk Lirası 20 kuruş. İhalemiz ikinci aşamaya geçmiştir. Katılımlarınız için teşekkür ederiz.